Lan neredeyiz lan biz? Ahmet şuraya bak.
Alo.
Ahmet. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor bir saniye? Hayır. Hayır, korsanlar gelmiş olmasın. Ne oluyor? Ne sıkıyor oradan? Ahmet gel şuradaki dumana bakalım. İnşallah orada korsanlar falan yoktur da.
Oğlum yalan varsa bütün hayallerimiz suya düşerse.
Bizim gibi bir insan vardır inşallah. Ya yapacak bir şey yok o zaman da ya, öldüreceğiz. Yani bu arada arkadaşlar önceki bölümünü izlemediyseniz şöyle kartlardan şurada şurada kartlardan çıkarttım. Nerede? Heh, bak tam şurada kartlarda var arkadaşlar.
Lan oğlum hadi gel gel.
Oradan izleyebilirsiniz. Onu izlemezseniz çok büyük şey kaçırmış olursunuz. Şöyle bir gelelim.
No, bu ne oğlum? Ya Adem insan değil.
Ahmet sessiz ol, sessiz sessiz. Dur dur dur.
Lan.
Şöyle bir gideceğim.
O kamp ateşi var vallahi kamp ateşi.
Dur dur. Birisi var orada, birisi var. Vallahi birisi var.
Dur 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 dur. Adem ilk önce vahşice saldırmamız lazım ona.
Ne için, ne için, hayır. Niye? Manyak mısın?
Çünkü bütün eşyalarını almamız lazım. Bize sonra ihanet etmemiz.
Ver lan tüm eşyanı, ver lan.
Ver lan oğlum,
Şş, ver lan tüm eşyanı.
Lan ne oluyor?
Hey, ver.
öldürürüz lan seni.
Oğlum uzak durun lan benden.
Ver dedim.
Kimsiniz lan siz yine? Korsanlar mı geliyor?
Sen kimsin lan? Sen korsan mısın? Nesin? Söyle.
Ya ben korsan falan değilim.
Nesin lan sen? Nesin? Sen kimsin lan?
Uzak durun lan benden.
Senin ne işin var burada?
Uzak durun lan.
Anlat.
Ya size ne lan?
Anlat dur lan. Dur bir.
Lan burası benim
Anlat.
Oğlum dur, bütün
evim lan.
Bak.
eşyalarını ver yoksa öldürmek
Uzak dur lan benden. Uzak dur lan.
Eğer anlatmazsan öleceksin.
zorunda kalırsın.
Verme, eşyalarını vermezsen de öleceksin.
Vurma bir daha.
İki kalbin var, görüyoruz.
Kalbim var. İki kalbim var.
Bak uzak durun benden, anlatacağım her şeyi. Yürü git şur şuraya karşıya git.
Ya bir kalbim var.
Tamam gel şuraya, gel şuraya. Açık havaya gel.
Karşıya git.
Eşyalarını at, eşyalarını at.
Karşıya geç.
Daralmayalım şurada. Atmasın eşyalarını, gel şuraya. Öldüremez zaten ikimizi. Gel, gel bakayım.
Bana onu uzatma vallahi kırarım o kolunu he.
Ahmet.
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Ey dur dur dur. Ahmet sakin ol, sakin ol.
Oğlum hayırdır lan?
Şöyle bir geride kal sen. Bak şimdi biz dost canlıyız, tamam mı? Biz senin gibi buraya düşmüş insanlarız, tamam mı?
Tamam. Tamam ben de yabani değilim.
Sen de yabancı değilsin. Nereden geldin? Nesin, nesin sen?
Bilmiyorum, en son beni korsanlar kaçırdı ve bu adaya attılar.
Korsanlar kaçırdı ve bu adaya attılar. Nasıl bir şeydi?
Adem bunun başı belada lan.
Kaç kişilerdi? Ne kadar çoklardı daha doğrusu?
Yani bir sürü gemileri vardı ama beni tek gemiyle götürdüler.
Anladım. Bir sürü gemileri varsa bizim işimiz biraz bitmiş gibi olabilir. Ama şu anda seni tek zannediyorlar burada. Gel bakayım. Bundan sonra sen bizimlesin, tamam mı? İsmin neydi bu arada?
İsmim Yusuf.
Tamam, benimki de Adem.
Bak oğlum vurma.
Yanındaki şu...
Oğlum.
Hey dur be Ahmet. Yanındaki bunun ismi de Ahmet. Tanıştığımıza
Bunun
Tamam.
memnun olduk. Gel bakayım Ahmet, sen de bir sakin ol lütfen.
Ben de.
Ben olmadım.
Ben de olmadım sana karşı.
Yürü lan.
Tamam sakin olun. Şimdilik bir durun. Bak şimdi şurada bizim bir tane gemimiz var. O gemiyle beraber buradan kaçabiliriz ama şöyle bir sorunumuz var. Bu güneş kafamıza çok fena geçebilir ve bizi öldürebilir yani. O kadar güçlü bir güneş. Şu an bile yani hastalanacakmış gibi hissediyorum.
Ve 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 köpek balıkları falan var.
Evet söyle.
Sonra gemimizin gücü aşırı az. Gemimizi geliştirmemiz lazım.
Evet, gemimize biraz bir kömür fırını falan lazım. Fırınlarla beraber hızlandıracağız. Böyle kocaman bir yelken falan yapacağız. Yani kısacası korsan gemisi yapacağız ve buradan ayrılacağız. Farklı adalara göç edeceğiz. Eğer ki bu adaya bir saldırganlar falan gelirse bu iş daha da uzayacak. Onları attıktan sonra bu adadan gideceğiz.
Oğlum.
Çok kısa yani
O kadar yetenekli
Gemimizi
arkadaşlar.
olduğunuzu düşünüyor musun?
sikeler ölürler.
Evet söyle, duymadım.
O kadar yetenekli olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Adamlar kaç kişi?
Lan sus lan, sen daha bizi görmemiştin oğlum.
Yani harbiden sen daha bizi görmemişsin, gel bakalım. Şimdi Ahmet, Vurma oğlum çocuğa bak.
Bir daha bana vurursan evimin önündeki zombi kafası gibi keserim.
Çocuk sana vurmuyor, sen ona vuruyorsun bak.
Oo Adem sen de mi beni sattın, hadi öyle olsun.
Hay satmaktan değil, sat, gel buraya gel. Trip atıyor arkadaşlar, delireceğim ya. Şu şu adanın odasına trip atmayı becer. Gitsin ya, gel Yusuf gel. Gel biz biz gideriz, gemiyi alırız, gideriz. Ahmet'i de burada tek bırakırız, değil mi Yusuf, değil mi?
Evet.
Biraz sert konuştum galiba, evet sinirlendi bir tık arkadaşlar. Oha, oku çok iyi attı lan.
Çok tatlı.
Neyse bir tane okumuz olmuş oldu.
Bir dakika beklesene, bir dakika bekle, bir dakika bekle.
Heh söyle.
Bir dakika, eee, ben evde su bırakmıştım da gidip onları alacağım.
Tamam, yemek de lazım, yemek varsa onu da getirsene ya, ya da yap.
Tamam. Tamam getiririm.
Hadi görüşürüz. Şu Ahmet'i bulayım ben de ya. Of çok sinir etti şu an beni ya. Sattı diyor oğlum. Yani arkadaşlar yabani yabani saldırırsa adama ben saldırma diyorum, saldırıyor. Yani iyi çocuğa da benziyor, iyi birisine de benziyor. Bu Yusuf'u arkadaşlar bence yanımıza aldığımız iyi olacak. Bir bakacağız ya, bir kontrol edelim böyle nasıl birisi, iyi mi kötü mü onunla bakalım da. Nerede bu çocuk? Allah Allah, nereye gitti ya bu? Şöyle bir dağın tepesinden bakayım, belki o zaman görürüm de. Ama bak korkutuyor beni ya arkadaşlar. İnşallah yakındır buraya bile de. Neyse şöyle çıkalım arkadaşlar. Ah tamamdır, bu dağ da ne büyükmüş bir. Evet geldik Ahmet'in yanına. Ahmet dağın üstüne çıkmış. Ne diyorum? Ahmet düşüreceğim şimdi dağda arkadaşlar. Dur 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 dur. Ahmet'i dağdan düşüreceğim. Gözcü kulesi yapmış da vuruyor. Çok akıllıca bir fikir ha. Oku da yayı da var tabi. Şimdi inşallah. Aa, hayır.
Lan düşman düşman git lan buradan oğlum.
Oğlum şaka yaptık. Gel gel gel, şaka yaptım gel.
Oğlum yürü git lan, ben bundan sonra sana güvenir miyim lan?
Trip atıyor arkadaşlar ya. Ben ne yapacağım şimdi buna? Ben ne yapacağım biliyorum bir tık gibi. Şimdi geleceğim şöyle. Hoppala hoppala, düş bakayım.
Lan, lan oğlum senin gibi var ya oğlum.
Gel şuraya Ahmet. Oğlum.
Gelmeyeceğim lan.
Takım olma, takım olmamız gerektiği yerde sen gidiyorsun çocuğa saldırıyorsun ha. Gel şuraya.
Ya yürü lan. O çocuk yabani oğlum.
Üç kişi olduğumuzda daha güçlü olacağız burada. Gel Ahmet.
Yok inanmıyorum ben daha güçlü olacağım.
Çikolatalı süt vereceğim sana, gel.
Ne?
Çikolatalı süt vereceğim, gel.
Allah!
<laughs> Eee, çikolata bulursak yaparım sana, gel gidelim.
Nerede? Ya ee, ben gidiyorum.
<laughs> Hayır hayır gel gel. Oğlum valla şu an birlik olmamız lazım.
Oğlum.
Birlik olmazsak burada öleceğiz, çürüyeceğiz burada.
Beni sattın lan.
Gel gel, özür dilerim. Gel, bir daha yapmayacağım.
Kulemizi yapalım oğlum, ben boşuna mı yaptım burayı?
Kule kalsın burada. Burada etrafı falan izleriz. Gel bir. Gidelim bir etrafa bakalım yani. Şu gemiyi bir geliştirelim. Sen de odunları oraya harcamak yerine gel gemiyi güçlendir ya. Allah Allah.
Bir sürü odun var oğlum.
Kaç tane var? At bakayım. At bakayım biraz abine.
Yo.
Öyle olsun sat. Öyle olsun satıcı. Öyle olsun.
Tamam al al al.
Heh. <laughs> Oho, helal olsun.
Şelale.
Öyle atma, öyle at, tek tek atma. Heh, tamam.
Odun şelalesi.
Tek tek atma, tek tek. Ha, delirtecek bu çocuk beni.
Al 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 al.
Neyse Ahmet takip et beni. Şöyle bir gemimize doğru gidelim. Gemiye bir tane fırın yapacağız arkadaşlar. Fırın bile şuradan bir bakalım. Ee, şuradan fırın nasıl yapılıyor? üç tane düz taş, üç tane taş, bir ince cam, bir demir külçesi, bir de maden eritme ocağı gerekiyormuş Ahmet. Duyun mu?
Tamam hadi yürü.
Hepsini yapmamız lazım şimdi. Hepsini yaptıktan sonra da mükemmel hızlı bir gemimiz olacak.
Oğlum.
Bundan bu arada bir üç dört tane yapalım Ahmet. Ahmet geliyorum da oğlum kirletme şuraya. Çok kötü gözüküyor lütfen. Kirletme, kirletme.
Nereye?
Buraları şey yapma. Neyse şöyle bir gidelim. Abi şu adayı da kurulabiliriz as- aslında da neyse ya, boş ver o adayı. Bu adalar daha güzel arkadaşlar. Şuraya bakın ya. Şu denizin dalgalanışına bakın. Ufuk çizgisine bakın. Mükemmel değil mi ya? İçimi ferahlatıyor vallahi ya.
No.
Bu ne lan? He şeymiş. Korktum. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen?
Oh.
O ne lan? Ya balık yiyor. Çiğ çiğ balık yiyor. Oğlum bırak lan o balığı.
Oh.
Çiğ çiğ yeme lan şu balığı. Bu zehirleneceksin. Pulları batacak ağzına. Yapma. İn lan gemiden. Ben süreceğim. İn.
Tamam lan. Heh, indim.
Tamam. Ahmet sen de şu gemiyi bir güzelleştir şöyle giderken giderken güzelleştirebiliyorsun. Blok koyabiliyorsun. Lan düşeceksin. Ne yaptın?
Koydum. Düşmedi Allah.
Allah Allah. Düşer düşer.
<laughs>
Allah Allah. Gemi çok yavaş arkadaşlar. Oo, susamaya başladım ben Ahmet. Vallahi susamaya başladım. Bize su lazım.
O zaman.
Allah bak düşeceksin Ahmet ya. Çok değişik gözüküyorsun. Ben düşen bug'a mı girdin ne oldu anlamıyorum. Neyse şöyle yavaş yavaş şöyle. Ne oluyor lan? Bug'a girdi herhalde Ahmet ya, dur.
Adem biz korsanız değil mi?
Heh tamam.
Adem.
Yanındaymış lan Ahmet. Heh.
Adem biz korsanız değil mi?
Heh. Korsanlar korsan. <laughs> O ne oğlum? Ha düştü. Ahmet dikkat et.
Lan oğlum.
Ne yapıyorsun lan? Oo mükemmel oluyor vallahi.
Çok güzel tasarımlar.
Ne oluyor? Dikkat et. Batacağız bu arada ha, daha çok blok koyarsan.
Düşüyorum.
Koy bakayım. Batıyoruz mu?
Oo yok yok ne batı. Al.
Sen koymaya devam et. Sen yap yapabildiğini be. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir kıyıya yakınlaştırayım. Buraya, bu ortama çok güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Sence Ahmet nasıl olur? Şimdi buraya bir tane sahil iskele yapacağım arkadaşlar.
Havuç hala
Böyle birkaç tane gemi falan yaparız oraya. Buraya da kocaman bir tane. Birkaç tane Ahmet'e, bana, Yusuf'a, herkes kendi ev yapar burada.
çiftlik evi.
Gayet güzel olur bence. Değil mi Ahmet yani? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi?
Ya olur da şu Yusuf'u almayak ya.
Oğlum bak biz iki kişi nasıl ma- bir dakika bir dakika.
Gelsek onu var ya.
Sen tek kişi nasıl maden toplarsın? Mesela bir madene indin mi max altmış dört tane toplayabiliyorsun değil mi elmas?
Yo.
Öyle düşünelim. Max altmış dört tane toplayıp çıkıyorsun değil mi?
Yo ben hiç bulamıyorum.
Hadi demir diyelim. altmış dört tane demir bulup çıkıyorsun değil mi?
Yok ben ölene kadar kazıyorum.
Tam öğlene kadar kazdın. altmış dört tane buldun max.
Yok ben iki yüz tane buluyorum.
Tam iki yüz tane buldun, tamam mı?
Yok.
Ben madene indim. Öğlene kadar kazdım. iki yüz tane buldum. Ama tek başıma iki yüz tane buldum.
Ben hemen ölüyorum ama.
Kes sesini.
<laughs>
Ben iki yüz tane buldum. Sen de gidiyorsun. Benle beraber çalışırsan dört yüz tane oluyor toplam, değil mi?
iki yüz artı iki yüz dört yüz mü ediyor?
Yok beş yüz ediyor.
Evet.
Neyse beş yüz diyelim hadi. beş yüz tane bulduk değil mi? Yok dört yüz de.
Hayır dört yüz.
Tam dört yüz tane bulduk ikimiz toplam.
Hayır beş.
Tamam mı?
Yo aldı ki.
Allah aşkına ben Yusuf'la yaşarım, git ya. Lütfen git. Lütfen git. Git. Hayır gemiyi bırak. Gemiyi bırak. Hayır. Gemiyi, gemimi geri ver.
Lan gemi bırak lan. Oğlum gemim gidiyor lan.
Görüşürüz.
Hayır, şaka yaptım, şaka yaptım. Gel gel. Gel. Oha balıklara bak lan.
Sen yaşar mısın Yusuf'la?
Yaşarım lan. Yaşarım var mı lan? He?
Tamam o zaman bay bay.
He vay vay he vay vay. İn lan gemiden, in lan, in in in. İn bakayım, hadi görüşürüz, ben süreceğim. Park edeceğim sonra vurma. Vurma. Vurma dedim sana. Vurma dedim. Allah Allah. Arkadaşlar şunu bir tekrar park edeyim.
Lan gemiden.
Yusuf gelene kadar bir videoyu durdurayım arkadaşlar. O da yapsın, yemek yapıyor büyük ihtimal şu anda. Hadi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu aralar izlenmeler gene yerine geliyor gibi gibi. Yani abone olup like attığınız için öyle geliyor. Sizden gene istediğim şey abone olup like atmanız. Bu videonun like hedefi kaç olsun Ahmet? Senin hatırına. Senin hatırına.
Eee, eee, şey on.
Ee, on.
Evet.
Yusuf, like hedefi kaç olsun bu videonun?
Like.
Eee, like hedef.
Evet.
Like ne?
Gene sinir oldum bak bak.
Ya vuruşmayın lan.
Tövbe tövbe.
Bu videonun like hedefi üç bin like arkadaşlar. Yusuf da geldi hazır laf üstü. Hadi bakalım. Suyu getirdin mi?
Eee, suyu getirdim ama ne oldu? Su torbası düştü ve yarısı gitti.
Neyse arkadaşlar biz biraz...
Enayi işte, enayi.
Nereye gidiyorsun?
Enayi işte.
Ha ne enayisi?
Bırak lan.
Çanta kötü, ne yapayım ben?
Gemiyi bırak.
Tamam tamam.
Allah Allah. Delirtecek beni ya. Şuradan biraz çekeyim de. Heh tamam. Şimdi.
Adem Adem bunu arkadan vuralım hadi.
Hmm, arkadan Ahmet lütfen bak. Arkadaş arkadaş yaşayabiliriz.
Bence yaşayamayız.
He.
İstemiyorum.
Arkadan vurdum arkadan.
Dur. Durun. Neyse arkadaşlar biraz sonra görüşürüz. Biz bir müzakere yapalım, bir şeyler konuşalım hadi. Bay bay. Beyler bir şey diyeceğim. Şu suda hareketlilik başladı ama ee, beyler.
Bakmasak daha iyi.
Bakmasak daha iyi bence de.
Bence de bakmayalım. Bence de bakmayalım.
Ahmet de biraz ee, evet.
Ulan o ne? Lan tsunami geliyor.
O nereye gitti lan bu?
Oğlum.
Oha bu hız görülmemiştir hiçbir yerde valla.
Ha?
Nereye gitti oğlum bu?
Işınlandı resmen. En son arkadaşlar duman gördüm.
Harbiden ışınlandı oğlum, bu ne ya? Neyse ne yapacağız biz Yusuf?
Valla bir dursana bir şunu. Ha.
Bunları bir öldürsek desek.
He.
Oğlum biz bu adada mahsur kaldık ha. Gemiyi çıksak gemiyi kıracaklar. Bittik biz.
Ya bir şey olmaz, ben dövüşürüm ya onlarla.
Dövüşürsün. Nasıl dövüşeceksin oğlum?
Allah! Allah düştüm düştüm düştüm.
Ha gel şuraya, gel gel gel. Manyak mısın? Dur bir dakika, birisi öldürmeye gideceğim. Gel bakayım. Gel bakayım, sen kimsin lan? Kimsin lan?
Ya kafayı mı yedin?
Aa! İki kalp vuruyor. İki kalp. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim öleceğim. Vur şuna vur şuna vur şuna.
Gel lan gel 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 gel.
Bir kalbi var. Öldür öldür, yarım kalp.
Gel ya.
Kaç kaç kaç. Su lazım bana. Acilen su lazım. Acil.
Vereyim ya.
Öleceğim öleceğim.
Al.
Aa, eyvallah eyvallah. Oğlum vallahi öleceğim lan. Bunlar çok güçlü, biz bunlarla başa çıkamayız.
Yaşıyorum. Oha!
Ne oldu? Ne oldu?
Oha! Bak büyüğüne bak büyüğüne. Orada.
O ne oğlum? Yuh.
Oğlum var ya. O var ya gemiyi bile bırakmaz bizim bak o kadar diyorum sana.
Bismillah. Geliyor. Geliyor. Gelme abi.
Gelme.
Bir dakika.
Gelme. Bak ba bana bakıyor.
Abi. Bize bakıyor. Abi.
Bana bakıyor. Bana bak.
Abi.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Yemek atarım. Yemek atarım.
E, yemek adam gitsin değil mi? Yani olabilir olabilir, mantıklı da.
Gel gel. Gel lan.
Abi nerede o?
Attığım dişlere bak.
Bir dakika, ben şu gemiyi biraz bir uzaklaştırmaya çalışacağım arkadaşlar.
Oğlum. Lan götür onu götür.
Biraz riskli bir şey ama yapacak bir şey yok. Üstlerine üstlerine süreceğim. Gelin lan buraya, hadi bakayım. Gel bin sen de gel.
Bekle benim hop Allah.
Lan hay dur, tamam güzel. Oğlum bu ne ya, çok fazla. Hayır, kaç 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 kaç.
A, geldi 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 <chuckles> geldi.
Lan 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 oğlum dur dur, su, suya girme suya girme, geliyor geliyor geliyor, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum ağzı yok lan bunun.
Bu ne ağza bak, ağza bak ağza.
Balina gibi lan. Oğlum ben hayatımda bu kadar büyük dinozor gibi lan bu. Tövbe estağfurullah. Oğlum gelmeyin la.
Bu beni var ya kırmadan yer.
Gelmeyin la.
Bu beni kırmadan yer. Direkt atar ağ
Oğlum ya ne yapacağız biz? Bir dakika, ben şurayı bir park edeyim arkadaşlar. Tamam. Geliyor geliyor. Ee, efendim.
Adem bir şey diyeyim mi? Bu beni var ya aradaki köpek balıklarıyla beraber kürdan gibi kullanır bu beni. O kadar diyorum bak.
Harbiden oğlum dişleri <laughs> yok ama neyse. Allah bismillah.
O!
Bir şey diyeceğim, bizim bir tane base yapmamız lazım gibi duruyor.
Geliyor.
İnşallah gelemiyordur ve teknemize falan çıkıyor lan bu.
Evet.
Lan lan.
A! Lan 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 karaya geldi.
Lan lan o ne oğlum?
Lan oha!
Yusuf gel.
Kaç kaç.
Yusuf gidiyoruz. Allah'a emanet, bizim gemi gidecek büyük ihtimalle.
Yürü yürü yürü.
Yok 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 arkadaşlar.
Evet.
Biz yani bunları öldürmemiz büyük ihtimalle yıllar alır ve bunlar çok güçlü arkadaşlar. Az önce gördünüz. Tek böyle kart yaptılar, böyle ısırdılar beni. İki kalbim gitti. İki kalp nedir ya arkadaşlar? İki kalp.
Oha!
Oğlum bu vallahi bir tane balinaya benziyor arkadaşlar. Şöyle ağzı kocaman aç, açık böyle garip bir balinaya benziyor. Neyse boş ver boş ver.
Az önce zıplayışını görmen lazımdı. Ağacın üstüne kadar zıpladı sonra aşağı indi.
Oha bir bakayım, belki zıplar gene. Oha şuna bak oğlum ya. Yusuf bizim bir yere gitmemiz lazım. Dağın üstüne bir emi yapsa.
O!
Oo!
Uçtu uçtu.
Bismillah. O ne oğlum, gemi patlıyor.
<chuckles>
Gemi patlıyor, hayır. Gemi yiyorlar ya, gel gel, yapacak bir şey yok artık.
Ay, gemiye sürüyorlar.
Bunları öldürmemiz imkansız bizim. Ahmet'i bulmamız lazım da Ahmet bir tüydü galiba oradan. Neyse. Ahmet gelir diye düşünüyorum o korkuyla.
Ahmet önceden sezdi kaçtı.
Buraya bir yere güzel bir ev yapalım. Büyük ama o kadar da değil yani ya. O kadar da değil ya. Bu ne ya? <laughs> Allah Allah. Oğlum arkadaşlar hiç böyle şey görmedim ben.
Adem.
Ne oldu?
Adem şu kuleyi görüyor musun?
Onu biliyorum ya, Ahmet yaptı o, trip atıyordu bana. Oğlum uçuyor resmen, uçuyor uçuyor.
Ahmet ne yaptı?
Bir zıplıyor arkadaşlar. Bam diye bir yere düşüyor. Korkmaya başladım ben. Dağa çıksak dağa da şimdi zıplar falan. Allah Allah.
Tövbe bismillah. Bulutlara kadar ulaştı. Şaha ayrılıyor.
Ee, Allah katına çıkmaya planlıyor galiba. Allahu Ekber. Geliyor geliyor.
Tövbe yarabbi.
Geliyor, bizim üstüme düşecek sanırım.
<chuckles> Geliyor.
Aa, kaç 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 kaç.
Meteor geliyor, meteor geliyor.
Oğlum bizi nişan almış.
Meteor geliyor.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Lan lan lan.
Geliyor vallahi geliyor. Vallahi gel. Oha patladı patladı.
Oha!
Patladı. Allah.
Bir dakika, bir dakika. Orada yaşayamaz ki o.
Aa durdu. Ölecek birazdan büyük ihtimal. Hadi öl. Hayır hayır, gel gel sen yere, sen yere, acilen sen yere gitmemiz lazım.
Orada yaşayamaz. O! Hayır, hayır, hayır. Çabuk, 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 çabuk.
Oo görüyorsunuz arkadaşlar, ben gidiyorum buradan. Abi abi tam kafasına düşecek bak.
O!
Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. Aa! Geldi geldi. Aa! Tamam gitti gitti.
Öldüm, öldüm.
Hemen gitmemiz lazım oğlum, çok fena patlatıyor. Allah Allah Allah.
O öldüm, öldüm, öldüm.
Aslında bir fikir var aklımda da biraz madende yaşamamız lazım. Madene gideceğiz arkadaşlar. Bir sürü demir toplayacağız. Düz taş toplayacağız ve gideceğiz. Şu fırından yapacağız arkadaşlar. Bu fırın yapması kolay. Bir on tane yapsak, aa, bir on tane falan yapsak yeterli olur diye düşünüyorum.
Oh.
Ondan sonra bu adadan gideceğiz. Yok olacağız bu adadan ya. Bu ada istemiyorum. Da inşallah bir şey olmaz ya. Korkuyorum korkuyorum. Şöyle bir yerin altına mı base yapsak, üstüne mi yapsak, hiçbir şey bilmiyorum şu an. Yerin altına yapsak kaza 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 gelecekler. Ama yerin altına yapsak şimdi bizim kokumuzu duyarlar da bulamazlar bence ya. Aynen, yerin altına ev yapıyoruz, gel. Gel yerin altına ev yapacağız. Bunlar ne böyle ya? Yusuf neredesin? Bak hala orada ya.
Neredesin?
Evet, gidiyor gidiyor, tamam.
Sen neredesin göremiyorum.
Başka yere doğru uçacak herhalde şu an. Oh, uçacak diyorum artık, öyle şey olamaz.
Adem neredesin?
Ya şu, en son geminin orada yerdeyim şu anda. Yemişler gemiyi valla. Şuna baksanıza arkadaşlar, nasıl yiyebiliyorlar anlayamıyorum ya. Kocaman odun. Kalas. Kalası siz nasıl hardcore yiyemezler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya.
Ya bir de onun dişi de yok.
Harbiden. Şimdi o zaman Yusuf şuradan bir ben bir kazmaya başlıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz bir biraz kazalım. Ondan sonra güzel bir bölüm maden görüntüsü vereceğiz. Orası sanki madenmiş gibi gözükecek. Sonra orada kocaman bir tane base yapacağız arkadaşlar. Mükemmel olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım şöyle suyumuzdan da içelim. Oh tamamdır. Buradan başlayabiliriz bence arkadaşlar ya. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Biz yapıyoruz. Geleceğiz. İyi seyirler. Like atmayı unuttuysanız like atın. Hadi bay. Arkadaşlar şu şekilde göstermek istiyorum. Hop, göstereyim mi? Göstereyim. Tabii ki de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle girişimiz gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Buradan madenler var. Bunları kazmaya üşendik biraz. Gittik şuradakileri kazdık.
Gerek yok.
Maden de koyduk biraz şuraya çünkü arkadaşlar yani bazılarını kırmadık. İçeriği göstereceğim arkadaşlar size. Bence mükemmel oldu ya. Şurada bir maden girişi gibi bir şey yaptık. Madene gitmedik daha. Oraya maden girişi falan yaparsak orası olacak. Burada yaşayacağımız yer var arkadaşlar. Buraya hepimize kendimize özel odalar yaparız. Mesela şu modern olur tabii ki de odalar. Yani böyle mağara görüntüsü olmaz yani, iyice hu falan yapmaya dönersek sıkıntı. Delirmiş oluruz o zaman. Neyse, burada benim odam olur. Şurada onun odası, şurada Yusuf'un odası. Öyle değişir bir şeyler yaparız. Ahmet hala gelmedi ha. Bak korkmaya başladım.
Büyük ihtimalle yedi.
Bilmiyorum ya. Şöyle bir gidelim de dışarı çıkalım. Ahmet'e bir bakalım. Eğer Ahmet yoksa sıkıntı. Ne oluyor? He.
Ok atıyor.
Sanırım korsanlar geldi.
Bekle lan sen.
Evet, sanırım korsanlar geldi arkadaşlar. Bana ok atıyorlar ve oraya çık... Şaka yaptım tabii ki de, Ahmet arkadaş oraya. Şuna bakın. Bak atıyor. Arbalet almış, atıyor ok.
Seni yok edeceğim. Gel buraya gel.
Görüyor musun? Bak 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 bak. Atsın bakayım, atsın atsın. Atamıyor da ki. Ahmet gel lan buraya Ahmet. Hey Ahmet gel. gel. Ahmet. Gel buraya Ahmet. Gelmiyor ki arkadaşlar. Gel buraya. Heh. Aha Ahmet.
Geliyorum.
Gel gel Ahmet ya. Oğlum sen niye gidiyorsun? Bak korkutuyorsun beni ha. Korkutuyorsun, yapma bir daha.
Tamam oğlum, geldim ben.
Yapma. Bak ya yemiş olsalar seni.
Allah Allah.
Nazar diyecek şimdi. Gel ya, gel gel.
Ya bir git. Oğlum beni mi yiyecekler Allah'ım ya Rabbim.
Yiyemedi. Geliyor, kaç kaç kaç.
Gel Ne oluyor?
Kaç.
Nerede?
Oğlum kaç kaç.
Aa! Yardım et! Yardım et!
Oğlum geliyorum geliyorum geliyorum. Oğlum neredesin lan?
Yardım et!
Yedi mi sen? Ne oluyor?
Aa! Lan yardım et!
Tuttu götürüyor arkadaşlar, dur. Gel lan buraya. Oğlum sen kimsin lan, Ahmet'i mi kaçırıyorsun? Oğlum götürüyor götürüyor. Nereye götürüyor beni? Beni de alaka, Ahmet'i nereye götürüyor bu? Götürüyor lan. Lan çıktı, adaya çıktı, bir şeyler yapıyor. Lan oğlum denize de girmek istemiyorum. Yerler beni ya. Gidiyor gidiyor vallahi gidiyor arkadaşlar. Orada bir durdu da anlamadım. Denize şuradan doğru gidiyor. Of, ne yapacağım, gitti ufuk çizgisinin ötesine geçti arkadaşlar. Ben bir oraya doğru gideyim, belki orada görürüm ama. Of ya, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kaçırıldı kaçırıldı. Ahmet kaçırıldı, hemen Yusuf'u bulmam lazım. Yusuf'a haber yapmam vermem lazım. Yusuf'la beraber onu bulacağız çünkü. Oğlum Yusuf neredesin ya Yusuf? Yusuf neredesin? Dur, geminin orada köpek balığı değildir inşallah, o da bir saniye gideyim. Aa tamam, Yusuf Yusuf. Oh, Yusuf Yusuf acilen atla atla gemiye. Gidiyoruz, atla atla.
Çok korktum oğlum, bu ne?
Oğlum sen nasıl yemedi o ya? Neyse iyi ki yemedi. Ama Ahmet gitti, Ahmet. Ahmet nereye gitti? Bir yere götürdü Ahmet de, hızlı olmamız lazım. İn gemiden, in in. Gemi çok yavaş. İn şuradan gideceğiz.
Ya gemi çok yavaş. on yılda gideriz oraya ya.
Su lazım bana, su lazım acilen.
Oğlum.
Dur şuradan bu zehirli suyu içeceğim mecburiyen.
Su al al al.
Tamam gel gel gidiyoruz. Gidiyoruz gel koş.
Koş koş koş. Ama çoktan gitmiştir ki, çok hızlı gidiyordu, ben onu gördüm.
Şu şuraya doğru gidiyordu da adaya falan gitmiş olabilir mi acaba?
Olabilir ama yani bilmiyorum. Buraya yüzmemiz çok zevkli bu arada.
Gel bakalım adaya. Belki bu adanın etrafında falan bir şey vardır. Gel gidelim de oğlum ya, gemiyle gitmemiz lazım gel. Ya da bir saniye yürü, yüzerek gidelim ya.
Ya.
Arkadaşımızın canı tehlikede, biz gene kendimizin canını düşünüyoruz. Koş gel gidelim şuraya. Of ya of ya.